İstanbul'da ünlü bir mağaza öyle bir vitrin tasarladı ki kadınından erkeğine, gencinden yaşlısına herkesin ilgi odağı oldu. Bakın nasıl.
Vay. Aa, tut istiyorsan tutabilirsin. İstiyorum.
Çek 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 çek, bırak şuraya çek.
Nasıl sürükledi?
Güzel sürükledi.
Teknoloji geliştikçe şaşırtmaya devam ediyor. Bu kez teknoloji alışverişle harmanlandı. Bir mağaza vitrinine özel dijital ekran tasarladı.
Zamanı olmayan insan da gelip interneti kullanaraktan buradan satın alıyor. Olay enteresan geldiği için deneyip özellikle buradan almak isteyen müşterilerimiz de mevcut.
Dijital ekran sayesinde alışveriş yapmak isteyenler mağazanın içine girmek zorunda değil. Dijital ortamda mağaza içinde bulunan kıyafetler ekrana yansıtılıyor. Böylece alışveriş yapmak isteyenler giysileri dokunmatik ekranda kombinleyebiliyor.
Müşterilerimize güzel bir deneyim yaşatırken teknolojiyi araç olarak kullanmak onları hayatını kolaylaştıracak ve eğlenmelerini sağlayacak bir hizmet vermek istedik.
Kadın ve erkek olarak iki seçenek var. Alışveriş meraklıları ekranda bulunan mankenin üzerine gardıroptaki giysilerden birini seçiyor ve böyle sürükleyerek giydiriyor. Böylece yarattığı kombinin vücutta nasıl durduğunu anlamış oluyor.
Alışverişte çok büyük bir zaman kaybı oluyor. Yani üzerimize deneyelim, giyelim. Bence çok hoş, gayet başarılı ve büyük bir pratiklik bence.
Peki üstünüze denemeden almak sizin için olumlu mu? Yani güvenebilir misiniz?
Kesinlikle, çünkü sürekli hareket halinde olan bir manken var. Bence büyük bir pratiklik. Çok keyifli ayrıca.
Sadece kadınlar değil, erkekler de bu işe bir hayli meraklı. İçeri girip deneyecek misiniz?
Ya aslında gerek yok çünkü bedenlerimi seçtim. Fiyatları belli ürünlerin. Renklerini de belirledim. Şimdi buradan ödemesini yaptıktan sonra da evime kargolanacak ürünler zaten.
Buradaki giysilerle 500'ü aşkın farklı kombinasyon yapılabiliyor. Aynı zamanda mağazanın cep telefonu uygulamasıyla giysinin ekrandaki kodu giriliyor ve satın alınabiliyor. Böylece hem eğlenmek hem de zamandan tasarruf etmek isteyenler mağazaya girmeden alışverişini bitiriveriyor. Kim bilir alışverişte eller kollar dolu bir şekilde eve dönme devri bitti gibi gözüküyor. İnteraktif vitrin sayesinde satın aldığınız giysiler evinize kadar kargolanıyor.
Kitaplara da benziyor değil mi? Bence tam olacaktır.
Karadeniz müziğinin